Veyahut da tarih öğretmenine ihtiyacım var diyor. Kaç tane? iki yüz tane. Ne yapalım? Tarih bölümü mezunu aynı zamanda formasyonunu da almış ve tarih öğretmenliği mezunlarından ben diyor bu alanı istihdam edeceğim diyor. Kaç tane mezun var? on bin tane mezun var. beş bin tanesi en az beş bin tanesi başvuru yapıyor. Devlet de işte bunları sıralıyor. Sınava girin diyor. İlk iki yüze gireninizi alıyorum diyor. iki yüz kişi atanıyor. Geriye kalan beş bin kişinin başvurduğu senaryoda dört bin sekiz yüz kişi boşta kalıyor. Niye? Ya çünkü devletin ihtiyacı o kadar. Ne yapacağız biz sizi? Bu dört bin sekiz yüz kişi ne olacak? Hiçbir şey yaramıyorlar. Ha işte kıymetli hazırın. Gençlerimiz artık bu anlayışa hakim olsunlar. İş sahibi olmak için üniversite okunmaz.